A kare 25, B kare de 36 ise A eksi B en az kaçtır? Öncelikle A ve B'nin alabileceği değerleri bulalım. Hangi sayıların karesi 25'e eşit? Eksi 5'in karesi 25'tir. Aynı zamanda artı 5'in karesi de 25'tir. Yani A için eksi 5 de verebilirim, 5 de verebilirim. B için bakalım gençler. 6'nın karesi de 36'ya eşit. Eksi 6'nın karesi de 36'ya eşit. O halde B yerinde 6 ya da eksi 6 verebilirim. Bir çıkarma işleminin sonucunun en az olması için küçük sayıdan büyük sayı çıkmalı. O halde A'ya küçük, B'ye de verebileceğim en büyük sayıyı vereyim ki çıkarma işleminin sonucu küçük olsun. A'ya verebileceğim en küçük sayı eksi 5. Eksi 5. Eksi, çıkarmanın eksisi. B'ye de büyük sayı vereceğim. 6 ve eksi 6'dan 6 büyük olduğu için B yerine de 6 yazdım. İşlemim eksi 5, eksi 6 ne eder? Eksi 11 eder.